Herkese merhaba. Bugün size yıllardır aklımda olan ama kimseyle paylaşmadığım bir hikayemi anlatacağım. Ben Merve. Eşimle birlikte yıllardır aynı çevrede olduğumuz Özcan'la iyi bir arkadaşlığımız vardı. O başarılı bir fotoğrafçıydı ve aramızda hep sıcak bir samimiyet olmuştu. Bir doğum günü için bizi ziyarete geldiğinde evin havası neşeli ve sıcaktı. O gün hatıra kalsın diye çektiği fotoğraflar hiç beklemediğim bir şekilde bana kendimi çok farklı hissettirmişti. Fotoğraf çekerken Özcan'ın bakışları bana farklı gelmişti. Her karede farklı bir duygu yakalıyordu ve kendimi onun objektifinde çok rahat hissediyordum. Gözlerimdeki ışığı fark ediyordu. Gülüşümü sanki bir sanat eseri gibi yakalıyordu. O an fark ettim ki bu sadece bir fotoğraf çekimi değildi. Ruhumu gören biri vardı karşımda. Bu bakışlar ve hisler zamanla daha da derinleşti. Bir gün birlikte dış çekim yapma fikri ortaya çıktığında içimden yükselen heyecanı gizleyemedim. Çekim için kimsenin olmadığı, manzarası büyüleyici bir yer seçtik. Hafif bir rüzgar vardı, saçlarımı nazikçe savuruyordu ve Özcan makinesiyle etrafımda dolaşırken her bakışı beni daha da etkiliyordu. Çekim sırasında aramızdaki sessizlik bile çok şey anlatıyordu. Zaman durmuş gibiydi ve o an sadece manzara, hislerimiz ve biz vardık. Onun objektifinden bana bakan o yoğun bakış, içimde kelimelerle anlatamayacağım bir sıcaklık bırakmıştı. Çekim aralarında oturup manzarayı seyrederken bile kalbim hızla atıyordu. O anı tarif etmek gerekirse, iki ruhun aynı ritimde hareket ettiği bir sahneydi. Özcan fotoğraf çekerken ben sadece objektife bakmıyor, ona bakıyordum. O da bana aynı şekilde bakıyor ama kelimelerimiz yoktu. Sadece duygular vardı. Zaman ağır çekimde ilerliyor, rüzgar ve ışık bizim için bir sahne yaratıyordu. Sonra o an geldiğinde hislerimizi saklayamadık. Bunu kelimelere dökmek zor. Belki bir nehir gibi diyebilirim. Sakin ama akışkan bir bağdı aramızdaki. Çekilen fotoğraflar artık sadece hatıra değil, duygularımızın iziydi. Manzara, ışık ve rüzgar o gün bizim hislerimize eşlik etmişti. O anın hafızamda bıraktığı iz hala çok net.
O günden sonra aramızda söze gerek olmayan bir bağ oluştu. Fotoğraflar sadece görüntüleri değil, kalplerimizin konuşmalarını yansıtıyordu. Özcan'la her buluşmamızda kamera bizim için bir köprüye dönüşüyordu. Ne kadar çok kare çekilirse çekilsin, hissedilen bağ daha da güçleniyordu. Bir süre sonra stüdyoda çekim yapma fikrini ben önerdim. Özcan, stüdyoya geleyim, orada da fotoğraflar çekelim olur mu? Dediğimde gülümseyerek kabul etti. O gün stüdyoya girdiğimde daha içeri adım atar atmaz aramızdaki elektrik hissediliyordu. Hazırlıklar yapılırken sanki sessiz bir iletişim vardı aramızda. Göz göze geldiğimizde her şeyi anlıyorduk. Çekimler başladığında mekanın sessizliği bizi çevrelemişti. Özcan'ın ellerindeki makine bizim hikayemizin tanığı gibiydi. O an sanki iki nehir birleşmiş ve akışını bulmuştu. Her karede bir ritim vardı. Bakışlar, hareketler, hatta nefes alışlarımız bile bir melodi gibiydi. Dışarıdan biri izlese bunu bir sanat performansı sanabilirdi. Çekimin sonunda stüdyodan çıktığımızda kelimelere sığmayan bir yakınlık vardı aramızda. Fotoğraflar artık sadece görüntü değil, bizim ruhlarımızın iziydi. O gün yaşadığımız şey, ikimizin de sessizce kabul ettiği bir bağın başlangıcıydı. Günler, haftalar birbirini kovaladı. Özcan'la buluşmalarımız artık sıradan değildi. Aksine her seferinde birbirimizi daha iyi tanıyorduk. Fotoğraf çekimlerinden başlayan bu yakınlık artık birkaç kareye sığmıyordu. Yan yana oturduğumuzda, kahve içerken ya da sadece yürüyüşe çıktığımızda bile hissettiğimiz sessizlik kelimelerden çok şey anlatıyordu. Bir gün ona hayatımda yaşadığım büyük değişikliği açıkladım. Eşimden ayrılmıştım. Bunu söylediğimde yüzündeki ifade içimdeki tüm duyguları doğruladı. Hem bir rahatlama hem de tarifsiz bir heyecan hissetmiştim. Artık saklamamız gereken bir şey yoktu. Önümüzde yeni bir hayat vardı. Zamanla ilişkimiz daha da güçlendi ve resmi bir boyut kazandı. Bugün Özcan'la evliyiz. O günlerden kalan fotoğraflar hala albümlerde duruyor. Her kare bize yaşadığımız anların duygusunu hatırlatıyor. Ama artık sadece geçmişi değil, birlikte kurduğumuz geleceği de düşünüyoruz.
Bu hikayeyi anlatma sebebim, bazı duyguların kelimelerle ifade edilemeyeceğini göstermek. Bazen sadece hissetmek ve anın içinde olmak gerekiyor. Küçük bir doğum günü ziyareti ve birkaç fotoğraf karesiyle başlayan bu hikaye, hayatımın en önemli yolculuğuna dönüştü. İşte arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Merak ediyorum, siz olsaydınız böyle bir durumda ne yapardınız? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tür hikayeleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.